Sıfır sona erdi. Bugün Süper Amatör Lig'de birbirinden heyecanlı karşılaşmalar oluyor. Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve F M ve proline Medya grubunun ortaklaşa gerçekleştirdiği ilk yayında T K İ Spor'la Şentepe Spor bir bir berabere kalmıştı. Yine önemli maçlardan Mehmet Hocam e, sonuçlar geliyor. Onları da sizle paylaşacağım. Her iki kulübün çok değerli başkanları devre arasında bizimle. Yol Spor Akyurt e, karşılaşmasından Yol Spor beş sıfır galibiyetle ayrılırken Gölbaşı'nda çok önemli bir karşılaşma vardı. D S İ Spor Gölbaşı Spor'u iki bir yenerek puanını yirmi sekize çıkarttı ve büyük bir ihtimalle gol avarajı noktasında çok önemli bir e, avantaja sahip yirmi sekiz puanla e, D S İ Spor haftayı lider kapatacağı benziyor. Orman Spor Pursaklar Belediyespor'u dört sıfır mağlup etti. Kalecik Belediye Kalecik Spor ise Site Zafer Spor önünde üç sıfırlık galibiyetle maçtan ayrıldı ve şu anda iki tane çok önemli kulübün başkanları bizimle. Ee, Yeni Mahalle Hasan Doğan Stadında büyük bir heyecan fırtınası yaşanıyor. Yurtkur Spor e, Kulüp Başkanı Tacettin Tuncay ve Polatlı Spor Kulüp Başkanımız Yılmaz Yıldız bizimle. Önce sevgili hocalarıma ve başkanlarıma şunu iletmek istiyorum. Konuk takımdan başlayalım. Konuk takım gerçekten e, Polatlı Spor çok önemli bir e, Ankara futbolu için ve Türk futbolu için önemli bir e, kurum, e, kuruluş, kulüp. Bugüne kadar üçüncülük ve ikincilik deneyimi olan ve taraftarı son derece ateşli ve futbola bağlı bir kulüp. Önce bu yayını sevgili başkan nasıl değerlendireceksiniz? Sonra da maçla ilgili görüşlerinizi.
Gerçekten biz çok mutlu olduk. Böyle bir yayın yapmanız için öncelikle size teşekkür ediyorum Ali Bey. Biz biz bile beklemiyorduk öyle bir şey. Gerçekten öyle bir şey görünce bütün Polatlı halkı, bütün spor severler için çok güzel bir şey oldu. Ben burada size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Polatspor'un her zaman tabii biliyorsun bir şampiyonluk şeyi var yani. Hasreti var. Biz inşallah buna son vermek istiyoruz. Polatspor'u iyi yerlere getirmek istiyoruz. Polatspor gerçekten layık olduğu burada değil aslında. Polatspor yüz elli milyon nüfusa sahip. Biz Polatspor'u daha iyi yerlere getirmek istiyoruz. Hedefimiz şampiyonluk, inşallah başarılı oluruz.
Sevgili başkanım, altını ısrarla çizdiniz. Hakikaten Polatlı Spor daha büyük yerlerde, profesyonel liglerde olmayı arzu ediyor ama ben şunu da görüyorum, yıllarca takip ediyorum ama hak ettiği desteği tam anlamıyla göremiyor. Bu konuda e, bu mikrofonların aracında belki daha büyük bir fayda ve e, amaç hasıl olur. Bir görüşlerinizi paylaşayım.
Tabii doğru söylüyorsun ama belediye başkanımızdan sağ olsun söz aldık. İnşallah bundan sonra Polatspor daha iyi yere gelecek. Kendisi bize onun sözünü verdi. Allah izin verirse önümüzdeki sezon daha iyi yerlere geleceğiz.
Bunun sözünü de aldık belediye başkanımızdan. Sağ olsun kendisi bize yardımcı da oluyor. Daha da olacağını söylüyor ve Polatspor'u iyi bir yere beraber getireceğiz. Hep beraber getireceğiz.
İnşallah diyoruz. Evet sevgili Tacettin Başkanım, çok önemli bir kurum. Ee, Türk gençliği ve sporu adına çok büyük bir kuruluşun spor alanındaki temsilcisisiniz, başkanısınız. Bugün çok önemli bir güne birlikte tanıklık ediyoruz. Öncelikle bu e, tarihe not düşülen yayın hakkındaki görüşlerinizi rica edeceğim.
E, yayın çok güzel. E, ben öncelikle Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Sayın Başkanı'na, Yönetim Kurulu'na ve sizlere, emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ben bunu maç izlerken de hissettim. Gerçekten de maçtaki futbolcular bu yayının yayınlandığını biliyorlar bu maçın. Hakem biliyor. Buradaki seyirciler biliyor. Atmosfer çok güzel. Bundan sonra inşallah e, federasyonumuz bu ilke imza attı. İnşallah bundan sonra devamı gelir. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Camia için hayırlı olsun. E, belki diğer maçlarımızda e, sunmalarını isteriz. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Güzel bir olay.
Evet, YURTKUR Spor.
YURTKUR Spor e, Yükseköğrenim Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürlüğü bünyesinde bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulmuş, e, kurum yöneticileri tarafından kurulmuş bir takım. E, genelde e, takımdaki oyuncularımız bizlerin e, yurtlarımızda kalan öğrencilerden meydana geliyor. Biz şu an üç yüz altmış bin öğrenciye hizmet veren bir kurumuz, barındıran, onların ihtiyaçlarını gideren bir kurumuz. Bundan gurur duyuyoruz. Sayımız her geçen gün daha da artıyor. E, hatta biz Gençlik Spor Bakanlığı'nın da tek takımıyız diyebiliriz. Biz Spor Bakanlığı'nın bağlı bir kurumuyuz. E, Kredi ve Yurtlar Kurumu. E, İnşallah üst düzey yöneticilerimiz bizlere e, tam destek verirler. E, imkanlarımız ölçüsünde e, takımımızı e, süper amatörde tutmaya çalışıyoruz. Hedefimiz tabii elbette ki üst turlar olacak ama e, sınırlı bir üyemiz var. Üye aidatlarıyla e, kurum ancak, e, kulübümüzü ancak devam ettirebiliyoruz. E, bu nedenle e, hedefimiz tabii elbette ki e, daha iyi yerlere gelmek. E, çok memnunum ben öğrencilere bu hizmeti verdiğimiz için. Ben kendim de üniversite zamanında futbol oynadım. Onlara verdiğimiz ücret e, helali hoş olsun bu zamana kadar. Gerçekten de yapılan bizim sadece bir yardım, e, onlara bir destek amacıyla öğrenmelerinde, eğitimlerinde. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tekrar Yılmaz Başkan'a dönüyorum. Sevgili Başkanım, her zaman olduğu gibi Polatlı seyircisi takımının başında inançla e, takip ediyor. Bugün de yine e, Yeni Mahalle Hasan Doğan stadını tezahüratlarıyla inletiyorlar. Çok renkli bir taraftar topluluğuna sahipsiniz. Şundan eminim ki Polat'taki maçlar bundan daha coşkuya sahne oluyor. Taraftarlarınıza vereceğiniz önemli mesajlar mutlaka olacak.
Tabii biz onlarla her zaman gurur duyuyoruz. Her zaman gurur duyacağız. Sağ olsunlar. Her zaman bizi yalnız bırakmadılar. Her maçımıza gelirler, deplasmana, gerekse Polat'taki maçlarımıza. Özellikle genç seyircilere buradan teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten bizi hiç yalnız bırakmadı. Bırakmayacaklarına da eminim. Onlardan Allah razı olsun ama biz Polatlı Spor'u inşallah şampiyon yapıp onlara gereken müjdeyi vereceğiz.
Evet sevgili Mehmet Kısmet, e, Polatlı Spor ve Yurtkur takımları ikinci yarı hazırlıkları için soyunma odalarında. Amatör futbol Türkiye'nin en büyük alt yapısı olmasının yanında çok büyük bir sosyal sorumluluk projesi. Bugün bu projeyi gerçekten burada fotoğraflarla, çok önemli görüntülerle siz tüm Türkiye'ye naklediyorsunuz. Tribünlerde bayanlı, erkekli, e, çoluklu, çocuklu çok güzel sahneler görüyoruz. Bunun yanında çok önemli konuklar amatör futbol müsabakalarına tanıklıklar yapıyorlar. İşte Ankara e, futbolunun hakemliğinin göz bebeği gerçekten e, FIFA kokartı takmaya hazırlanan Ali Palabıyık e, maçı izledi. Hakem arkadaşlarını izledi. Her zaman e, hakemler hakkında çok büyük ciddi mücadeleler veren e, İl Hakem Kurulu Başkanımız Celal Mutlu burada. Ankara Gücü Teknik Direktörü bir süre önce takımı bırakan Mustafa Kaplan buradaydı. O da bir oyuncuyu burada arkadaşının tasfiyesi üzerine izlemeye gelmiş. Yani yayının bu anlamda ne kadar büyük e, e, şey kapıları açacağını görüyoruz ve Türkiye'de bir çığır açacak. Yayınımız hakkında çok kişilerden görüş alıyoruz ve onlar da çok olumlu görüşler bildiriyorlar. Ee, ve bu yayın hakkında tekrar bir Tacettin Başkan'a dönüyorum ve Yılmaz Başkan'a dönüyorum. Sevgili başkanlarım, bu yayını Ankara Amatör Spor Kulüplerinin gerçekten çok büyük bir fedakarlığıyla yapıyoruz. Bu noktada yayının e, e, daha çok e, kitleye ulaşması için genç sincolar da size e, kendilerini gösteriyorlar. Evet başkanım, siz neler söyleyeceksiniz bu yayın hakkında daha?
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. İnşallah bunu Polat'ta da yaparız. Polat'ta da bekliyoruz sizi. Sağ olun, var olsunlar yapanlara. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey.
Evet sevgili başkanım, Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun olağanüstü çabaları var. F M ve proline Medya grubunun olağanüstü çabaları var. Pek alışık olduğumuz bir şey değil amatör futbol sahalarında. Dört tane kamerayla, Mehmet Kısmet gibi çok değerli arkadaşlarla inanılmaz bir yayın gerçekleşiyor. Bunu geliştirmek adına neler yapılabilir?
E, maç esnasında ben kendim cep telefonumdan maçı bir sürede izledim. Aslında çok güzel bir yayın, çok güzel bir yayın kalitesi var. Hiç duraksamadan harika bir yayın.
Ben gerçekten de e, yineden teşekkür ediyorum. Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Sayın Başkanı Murat Kandazoğlu Bey'e, onun ekibine ve bu yayını gerçekleştiren bütün arkadaşlara, emeği geçen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ama tabii bunun devamında diliyoruz. İnşallah bundan sonra e, sahalarda daha güzel tezahüratlar hissederiz. Daha güzel e, maçlar yayınlandıkça e, hem sporcularda olumlu gelişmeler, hem hakem camiasında, hem e, biz yöneticiler için de gerçekten, örneğin biz çok e, Türkiye genelinde bir e, üyeye sahibiz. Türkiye genelinde bütün yurtlarımızda seksen bir vilayetten üyelerimiz var. Biz bunlara e, bazı adreslerden e, mesajlar yazdık. Umarım izliyorlardır şu an e, bizleri. E, ve e, tabii onlar da gurur duyuyordur takımlarını izledikleri için. Ben de gurur duyuyorum. Böyle bir federasyon böyle bir yayını gerçekleştirdi. Gerçekten bu imkanı bize verdi. Çok sağ olun.
Evet, e, yayınımıza e, gerçekten devam edeceğiz. Mehmet Kısmet'in o güzel sunumuyla ikinci yarı hazırlıklarını tamamlamak üzereler. Ben Ali Öcal da Ankara Habertürk spor şefi olarak bu amatör duyguyu yoğun şekilde yaşadım. Biraz önce e, telefonla haberler geliyor. Diğer sahalarda da maçlar oynanıyor. Özellikle birinci amatör kümede Güneş Spor Çubuk Spor karşılaşması on dokuz Mayıs stadında büyük bir heyecana sahne olmakta. Sayın Kısmet, ben burada görevimi tamamlayıp on dokuz Mayıs dış sahalarının yolunu tutacağım. Gelecek hafta inşallah buluşmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Öcal, çok teşekkür ederiz. Size de kolay kolaylıklar diliyoruz. Gerçekten e, önemli bir devre arasındaki yine bilgilendirme ile bizi e, bilgilendirdiniz. Çünkü bu önemli karşılaşmanın devre arasında Polatlı Spor Kulüp Başkanı Yılmaz Yıldız, aynı zamanda Yurtkur Spor Kulüp Başkanı Tacettin Tuncay'a da gerekli değerlendirmeleri yaptınız. Bizler hakkında söyledikleriniz, söylemleriniz, değerlendiriniz için de çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Öcal'a. Bundan sonra, bundan çıktıktan sonra gideceği görevde de kendisine başarılar diliyoruz. Habertürk Gazetesi Ankara Spor Şefine. Evet sevgili izleyenler, amatör kümede heyecan gerçekten devam ediyor ve devam edecek de. Geçtiğimiz hafta başladı. Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu, F M Medya Grubu ve Proline Medya katkılarıyla gerçekten bu önemli karşılaşmalar canlı yayınlarla sizlere aktarılıyor. YouTube Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu sayfasından canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Şu anda oyun alanı içerisine de baktığımızda gerçekten önemli karşılaşmalar var. Biz de biraz önce Ali Bey'in röportajlarında gerekli değerlendirmeleri aldık.